Herkese merhaba arkadaşlar. Tunç Ben kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere N on üç kodlu motor F otuz F yirmi benzinlilerde bulunan motordan bahsedeceğim, kroniklerinden. Bunlarda öncelikle bakmanız gereken genleşme tankı. Bu özellikle çok önemli bir parça motor soğutması için. Bu genelde çatlama oluşuyor zamanla, belli bir kilometreden sonra ve su sızdırmaya başlıyor. Muhakkak değişmesi gerekiyor. Daha sonrasında arka su flanşı, bu motorun arka tarafında kalıyor. Gözle çok görmek mümkün değil. Ama ara ara işte bakıma, bakımdan bakıma gidildiği zaman bir bunun da kontrol ettirilmesi gerekir. Daha sonra bu turbonun yağ ve su o-ringleri var. Turbonun bu iki o-ringinin de dönem dönem kontrol edilmesi gerekir. Bazı hani bazı yerlerde söylenen işte ustaların ya da yaşayanların işte otuz binde bir, iki bakımda bir hepsinin değiştirilmesi yönünde, ama takip ediyorsanız bunu, yani kontrolünü sağlıyorsanız kontrolle birlikte değiştirmek daha mantıklı. Hani boştan yere masraf yapmanın otuz binde bir bir mantığı yok. Ben sürekli kontrol ediyorum. Sadece bir işte turbonun su o-ringlerini değiştirdim. Daha henüz yağ o-ringim de bu arada var. Aldım. Duruyor ama daha henüz yağda herhangi bir sızdırma olduğu için değiştirmedim. Ya bunu sık sık kontrol ediyorsanız, arada bir kaputun altını açıp bakıyorsanız bu iki o-ringi de sızdırmaya başladığında değiştirebilirsiniz. Ondan sonra turboya gelen bu hava hortumu var. Geniş bir hortum o. Evet, o bir şeyle, kelebekle bağlı. O kelebekte yani sıcak soğuk genleşme olduktan sonra bir süre sonra o kelebeğin o bağlı olduğu yerden, tam boğazdan çatlama yapıyor. Doğru hava akışını sağlayamıyor. Hortumun değiştirilmesi gerekiyor bir dönem sonra, ama tabii bunda, bunlar hep takip gerektiren şeyler. İşte ön krank keçesinden yağ sızabiliyor. O ön krank keçesi de yine aynı şekilde takip gerektiren bir şey. Yani esasen motor birazcık e, nazlı bir motor ve takip gerektiren bir motor. Yani e, ben ilgileniyorum, işte seviyorum takip etmeyi, bakmayı, ben uğraşıyorum falan diyorsanız alınıp bilinebilecek keyifli bir motor aslında. Hani insanların bahsettiği gibi ya işte çok e, sanayiden çıkamadım, başıma gelmeyen kalmadı, e, bu da nasıl bir arabaymış dedirtecek çok bir şey değil. Öncelik bakımdır, takiptir. Her araç için aynı şey geçerli ama hani benim o kadar ilgim yok, vaktim de yok, uğraşmam diyorsanız çok size göre olmayacaktır bu araç.
Ama merak edenler için bu videoda eğitici olacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında benim başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Ben de bir tahrik arızası verdi. Bu tahrik arızası gaz kelebeğinden dolayı onu değiştirdim. Onun dışında ben bir sıkıntı yaşamadım araçla ilgili. Daha sonrasında bunun kroniklerinde ateşleme ile ilgili sorunları var aracın. Buji bobin, ya bujiyi benim önerim her bakımda değiştirilmesi. Bobinde ya bobin de bence e, hani yüz bin üzeri düşünülebilir ama temizse, hani e, araç çok yorulmadıysa, tabii bu olaylar kullanımla da alakalı birazcık. Ama e, bobin, buji takip gerektiren şeyler. Bundan dolayı, ateşlemeden dolayı yolda kalabilirsiniz. Onun dışında bir e, röle var. Yakıt rölesi aracın. E, bu sağ arka koltukta, arka koltuğun sağ tarafında kalıyor. Mavi bir röle. Bu röle bazen marş bastığınız zaman marş basmayabiliyor. Ya da tekleyerek işte zor çalışabiliyor. Bu röleden kaynaklı olabiliyor. Bu zamanla e, oksitlenebiliyor. Temizlik bazen bunu giderebiliyor tabii ama hani e, çok da pahalı, maliyetli bir şey değil. Değiştirilebilir. Radyatör üst hortumundan e, kaçak yaşanabiliyor. Daha sonrasında radyatör üst hortumu e, arada kontrol edilmesi lazım. Sıcak çalıştığı için motor e, hortumlarda genleşme sürekli yaşanıyor. Soğukta özellikle. Daha sonrasında e, şanzıman soğutucusu bu F otuzlarda var. F otuzların şanzıman soğutucusu e, F yirmilerde yok bu arada. Pardon, F yirmilerde motor yağ soğutucusu yok. Şanzıman yağ soğutucusu ikisinde de var. F otuzlardaki şanzıman yağ soğutucusu yüz bin üzeri hani dikkat edilmesi gereken bir şey. Bu parça kapalı devre çalıştığı için içeride herhangi bir bozulmada, kırılmada, parçalanmada yağ su karıştırabiliyor. Yağ su karıştırdığı zaman da şanzıman artık ne zaman fark edildiğine bağlı olarak şanzıman revizyonuna kadar gidebiliyor bu. Bu da tabii çok istenmeyen bir şey. Bu, bu arada şanzıman demişken bu araçların ortalama seksen bin civarında falan. E, o da tabii gene kullanıma bağlı.
Bir şanzıman yağının değiştirilmesi gerekiyor. Zaten hani uzun vade kullanıldığı için bence buna bakılmalı. Çok da hani ya aslında maliyetli biraz ama kullanım ömrüne bakarsak çok da maliyetli bir şey değil. Ve bunun kesinlikle işin ehli bilen kişiler tarafından yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şanzıman karterinin bir tork değeri var. Bu tork değerine uygun ve doğru karterle, orijinal parçayla daha doğrusu kullanılarak sıkılması ve takılması lazım. Aynı zamanda bu şanzıman yağı değiştirilirken bu şanzıman yağı normal dışarıda tabii herkes aynı yapmıyor. Herkes farklı yapıyor. Belki Z F gibi yapan ya da daha iyi yapan yerler vardır, yoktur bilemem. Ama bunun içerisinde bir türbün var. Türbün şimdi kapalı devre çalıştığı için bu çalıştığı zaman hani yağlayıp şanzımanın içerisinde döndürüyor. Normal durduğu zaman ve normal dururken motor yağ bakımı yapar gibi bir yağ bakımı yapıldığı zaman sadece karterdeki yağı aslında değiştirmiş oluyorsunuz. Türbündeki eski yağ hala kalmış oluyor. Türbündeki yağ da yeni yağ karışıp aslında hani çok da faydalı bir bakım olmuyor bu yapıldığında. Normalde yapılması gereken nedir? İşte yağ önce işte karter açılır, yağı süzülür. Daha sonrasında yeni karter takılır. Daha sonrasında yeni yağ basılır. Araç liftteyken içine biri biner. Her viteste bu yağı çevirir. Bu yağı çevirmesinin nedeni de e, rölantide türbündeki yağın aslında e, es-, yeni yağ ile birlikte karışarak aslında bir yandan yıkanıp bir yandan yine ya-, e, o eski yağın mümkün olduğu kadar çekilip yeni yağın basılmasıdır. A, hani Z F'de yapılan, kendi servisinde yapılan sistem budur. Bunu da zaten makinasıyla yapıyorlar. İki tane hortum koyup iki taraftan birden bir taraftan tahliye yaparken diğer taraftan yeni yağ basıyorlar. Yıkama işlemini zaten on beş litre yağ ile yapıyorlar. Zaten bunun aldığı yağ ortalama sekiz dokuz litre civarı. Geri kalanı da yıkama amaçlı kullanılıyor yağın. Ben bunu yapılmasını öneriyorum. Servis önermiyor. İşte serviste de konuştuğumda işte Ömrü işte süresiz, işte long life diyor ya. Hani üzerinde de yazıyorlar. Aslında long life, hani bunun açılımı da fabrikanın aslında biçmiş olduğu, araca biçmiş olduğu yıl, ömür. Yani diyor ki benim ürettiğim araç işte on yıl kullanılabilir. on yıl sonra zaten kullanıcı aracı değiştirir. Şimdi biz ülkemizde uzun süre kullandığımız için araçları bence şanzıman yağı değiştirilmeli. Hani çok gecikmeden yüz binde bir en kötü değiştirilmeli. Zaten gittiğiniz zaman da şanzıman içerisinden bir yağ örneği alınıp değişmeye uygun mudur değil midir? Şanzıman yağı ne durumdadır? Buna bakıp ona göre değiştiriyorlar. Zaten direkt açıp karteri söküp de hadi biz değiştiriyoruz demiyor ZEDEF. Orada da en azından avantajlı durumda oluyorsunuz. Yani değişmeyecek durumdaki yağı, zaten zamanı geçmiş yağı değiştirince sıkıntı olacak yağı, hadi biz değiştirelim de para için gibi bir durum söz konusu değil. Onun için bilinen yerlerde bunların yapılması daha güzel olur. Bu arada F yirmilerde motor yağı soğutucusu yok. yüz otuz altı beygir olanlarda. Motor yağı soğutucusu olmadığı için de bunlar birazcık daha fazla şey çalışıyor, sıcak çalışıyor. Onun dışında hemen hemen özellikler zaten birebir aynı motor. Biri yüz yetmiş, biri yüz otuz altı beygir. Aynı sorunlar zaten yine F yirmi için de geçerli olacaktır. F yirmiler tabii bazı modelleri B otuz sekiz motor koduyla çıktığı için benzinli. Bu modeller üç silindir biraz daha farklı. Bu modellerin kronikleri de çok fazla yok aslında. Sadece şey, bunlar e, turbo manifoldunu çatlatıyorlar. Onda da manifold değişiyor. Ama şöyle de bir olay var. üç silindirlerle ilgili işte yani revizyon olmuyor gibi bir şeyler dönüyor ama hani motor işte sandık takılması lazım, işte revizyonu yapılmıyor, açılamıyor, sökülemiyor, yapılamıyor gibi farklı şeyler var ama bununla ilgili de pek bilgim yok. Yaşayan varsa böyle bir sorun. Revizyonla ilgili ne yaşadı, ne oldu? Bununla ilgili bir bilgi verebilir yorumlarda. Ama B otuz sekiz motor tabi buna göre kroniği biraz daha az olan. Yani kronikten ziyade daha az bakım gerektiren bir motor. Yani ilgi gerektiren diyeyim, bakım değil. Çünkü bu motorda biraz fazla ilgi gerekiyor N on üçlerde. Ama tabii gidişi gayet keyifli. yüz yetmiş beygir olmasından kaynaklı.
Bu arada motorun bir diğer sorunu, ön motorun ön krank keçesinin üst tarafında iki tane yağ tapası bulunuyor. Buralardan zamanla yağ sızdırması yapabiliyor. Bu yağ tapaları çok maliyetli bir şey değil. Bunlar değiştirilebiliyor ama bunlara sıkılacak contanın, sıvı contanın B M W'nin kendi belirtmiş olduğu modeli elli dokuz yetmiş olan Loctite'ın kullanılması önemli. Bu, bu sıvı conta, bu Loctite yani şey, titreşim dayanıklı bir conta. Bu titreşim dayanıklı olduğu için de oradan tekrardan sızdırmayı çok geç yapacaktır ya da yani kullandığın süre boyunca belki yapmayacaktır. Onun için e, oraya normal bir sıvı conta, yani sadece ısı dayanıklı falan bir sıvı contayla oranın yağı kesilemez. Titreşim de dayanıklı olması lazım aynı zamanda. Bu satılıyor internette ama yani tabii bunu yaptıracağınız usta belki elinde vardır, kullanır ama sizin de tabii dikkat etmeniz gerekir. İleri dönemde yoksa buradan yine hani yaptırdım temiz oldu dersiniz ama kullandığı contadan kaynaklı, Loctite'dan kaynaklı tekrar zamanla oradan terlemeler, sızdırmalar başlayabilir. Krank keçesini, krank kasnak keçesini söylemiştik. Bu arada krank kasnak keçesinde şöyle bir durum var. Benim önerim, oranın içerisinde sıvı conta zaten yok. Ama sağlam olsun diye kullanılabiliyor. Bazı ustalar tarafından sürülüp de takılabiliyor. Ya ben şahsi görüşüm, ben önermiyorum. Normal hani sistemi neyse o şekilde olmalı. Ki bu arada B M W'de bu parçalarda orijinal kullanım çok önemli. Çünkü herhangi bir parça yan sanayi olduğu zaman, mesela kasnağın keçesini orijinal aldın ama kasnak zamanında işte bozuldu, bir şey oldu, ses geliyordu. Değiştirdin kasnağı. Yan sanayi aldın, fiyat yüksekti. Keçeyi orijinal aldın. Bu sefer illaki bir yerden bir uyumsuzluk oluyor ve yine kaçırmaya devam ediyor. Onun için bir tık bu araçlarda paraya kıyıp orijinal malzeme almak mantıklı.
Bir diğer kronik sorun termostat arızası verebiliyor araç. Ben benim başıma gelmedi, yaşamadım ama termostatla ilgili sıkıntı yaşabil-, yaşanabiliyor. Termostat arızası da önemli biliyorsunuz. <laughs> Araba termostat açmadığı zaman hararet yapıp işte contaya kadar, conta yanına kadar gidebilir. Üst kapak kapakçıya gidiyor, taşlanıyor. E, conta alıyorsunuz, işte girmişken e, zincirdi, oydu buydu, işte yani birazcık maliyetli olabilir. E, bu arada zincir demişken aracın zincir bakımını, ya şöyle e, ses, aslında ses bekleyin deniliyor ama e, bunda yine kullanıma bağlı diyeceğim. Çünkü kullanım sertse eğer aracın kullanımı, biraz agresif kullanıyorsanız, yoruyorsanız biraz arabayı, bu araba palet kırabiliyor. Zincirden ziyade zincir paletini kırabiliyor. Palet kırdığı zaman da zaten hani e, bayağı büyük masraflara yol açıyor. İşte pistonundan e, krankına kadar gidebilecek şekilde. O artık <laughs> o an nasıl kullanılıyor da ne ara nasıl kırıldıysa çok büyük masraflar açabiliyor. Onun için hani sakin kullanıyorsanız biraz zincir beklenebilir. Bu arada palet olayı, hani palet her arabada işte kesin olabilecek bir şey değil. Yani yüz arabada belki iki tane üç tane. Bu dediğim gibi kullanımla alakalı. Agresif kullanılıyorsa bu araç ihtimal dahilinde palet. Onun dışında yüz elli bin civarında falan bu değişebilir zincir seti. Ama yine dediğim gibi orijinal parça benim önerim. Bu arada külbütör kapağından bir diğer sorun yağ terletmesi, yağ sızdırması olabiliyor. Çünkü üst külbütör kapağı, yani egzantrin üstündeki kapak. Bu kapak plastik olduğu için e, altı alüminyum blok, alt biraz daha dayanıklı, üst plastik ve motor sıcak çalışıyor. yüz yirmi dereceyi gören bir motor. Üst kapağı plastiği e, bir süre sonra işte yüzeyini yamultabiliyor. İşte bundan kaynaklı zaten hani yağ sızıntısı falan oluyor. Gerçi conta da hani bir, bir süre sonra kaybediyor özelliğini, sertleşiyor. Bundan dolayı da olabiliyor. Yani genelde işte çok maliyetli olmasın denildiği zaman conta değişimi kurtarabiliyor. Ha tabii bu biraz daha <laughs> sizin değil, parçanın keyfine kalmış bir şey. Çünkü parça üst kapak yamulduysa, külbütör kapağı yüzeye eğrildiyse contayla kurtarılmıyor. Mecburen bu parçanın değişmesi gerekiyor. Yine bu parçada da ben orijinal öneririm. Bobinde Delphi kullanılabilir. Hani orijinal Delphi, benim önceki bakım videomda da zaten hani bobini göstermiştim. İzlediyseniz orada görürsünüz. Orijinal Delphi, yine Delphi bobin kullanılabilir. Onda illa hani gidin logolu B M W'den alın demiyorum. Tabii tercih meselesi. Her şey logolu olsa çok daha iyi. Ama külbütör kapakta bence logolu ürün önemli. Onun dışında bu araçta kalorifer peteği videom var. Kalorifer peteği kronik tıkanıyor ya da işte bir yerinden deliniyor. Antifriz zamanla deliyor bir yerden, zayıf bulduğu yerden. Ve parçalar tabii ömürlük değil. İlla bir yerden şey veriyor, fire veriyor. Bunun değişimi aslında çok şey değil, sıkıntılı değil ama bir tık maliyetli olabiliyor tabii parçayla işçilik ikisi beraber. Ortalama bir, ya şu an tabii kur değiştiği için sürekli çok net fiyat vermek de olmuyor ama işte ortalama bir on bin liraya herhalde parçayla beraber bulur değiştirmesi. Bunlar başlıca bakılması gereken şeyler. Ee, dediğim gibi yani ilgileniyorum, meraklıyım diyorsanız araba keyifli ama birazcık ilgi bekliyor. Bu arada bu aracın kullanımı da şöyle. Kullanımı dedim, modundan bahsedeyim. Ben EcoPro'da hiç kullanmıyorum. EcoPro'da da kullanılmasını kimse önermiyor. EcoPro'da motor daha çabuk ve daha fazla ısınıyor. Comfort önerilen mod. Comfort modda hem yine az yakıyor araç. Bir diğer kronik sorunu P C V valfi. Ya bu valf, bazıları siklon valfi diyor. Siklon ya da P C V valfi. Bu valf külbütör kapağının üstünde bu turbodan gelen hortumun bağlandığı bir şey. Bu arada o bir parça. Bu arada o turbodan gelen hortumda tam boğazından kırılabiliyor. Yani kırılıyor dediğim sıcak soğuk yine şeyden kaynak, genleşmeden kaynaklı çatlama yapabiliyor. Ondan dolayı o hortum da, bu arada o hortum aynı zamanda turbonun hemen yanında olduğu için fazla ısıdan kaynaklı eriyebiliyor. Eridiği zaman da o hortumun tabii değişmesi gerekiyor. Yine oradan Tahrik arızası alınabiliyor. Bu arada aracın, bu araçların vermiş olduğu tahrik arızaları belli bir spesifik bir arıza değil. Birçok arızanın aslında genel adı tahrik arızası. Onun için makineye bağlatmadan hani neden olduğu bilinemez. Yani çok net şundandır diye çok iyi biliyorsanız aracınızı onu diyebilirsiniz ama onun dışında aracı ara şeye bağlamadan, O B D'ye, cihaza bağlamadan bilinemez. Neyse, bu P C V valfi külbütör kapağının üstünde olduğu için bunun içerisinde plastik bir malzeme var. Bu malzeme yırtılıyor, oradan da hava alıyor. Bu P C V valfi bir dönem Çin'den getirtiliyordu. Yani Çin dedim, AliExpress'ten geliyordu. Oralarda falan bulunuyordu. Burada yoktu da şu an için buradan da yine temin edilebiliyor P C V valfi. Ama tabii bunun kapağı yan sanayi olduğu zaman oradan işte hava alıyor, tahrik veriyor. Basınç uyarısı falan veriyor tahrikten ziyade. Onun da orijinal olması gerekiyor. Onun da yan sanayisi biraz sıkıntılı oluyor. Yani işte ne yapıyorlar? Etrafını <laughs> falan Japonluyorlar, yapıştırıyorlar. Hani o da çok sağlıklı bir işlem değil. Yani mecbur birazcık o durumda P C valfi bozulduğunda yine külbütörün değişmesi gerekiyor. Tabi bu saydığım arızaların hepsi dönem dönem hani olabilecek olmayacak arızalar. Hani belki hiçbirini yaşamayacaksınız. Belki birçoğu denk gelecek. Bu da biraz şans, biraz kullanımla alakalı, biraz önleyici bakımla alakalı. Önleyici bakım önemli. Kullanılan orijinal parçalar önemli. Benim dediğim gibi bir tek gaz kelebeğinde sıkıntım oldu. Gaz kelebeğim bozuldu. O da maliyetli bir parça tabii. Onu da ben ortalama on bir bin, on bir bin lira bandında bir paraya almıştım. Yani değiştirmesi tabii çok zor değil. Zaten görünür bir yerde, motorun altında sol tarafta kalıyor. Oradan iki tane vida tutuyor zaten. Vidaları söküp herhangi bir torklaması falan da yok. Vidaları söküp parçayı çıkartıp soketten geri taktığınız zaman oluyor. Tabii hani yine bilgisayara bağlamak gerekiyor. Arıza kaydına bakmak gerekiyor. Yani kendiniz yapabiliyorsunuz ama yine bir O B D cihazı bunda gerekiyor. Bu arada bunun gaz kelebeğini Continental yapmış. B otuz sekizin üç silindir olan motorun turbosu da Continental. Saçma bir şekilde. Mesela bunlarda turbo N on üçlerde Garrett. Ya Garrett turbosu gayet başarılı, sağlam.
İşte bir sorun olmuyor. Ee, ama Continental turbosu ile ilgili tabii işte B otuz sekizde manifold çatlatması falan, bu biraz meşhur. Bunda da işte gaz kelebeği bozulabiliyor. Tabii bu benim başıma gelen, bazısı yaşamayabilir. Üreten firma Continental'miş. Ben de onun logolu almadım zaten. Direkt o ürettiği için onu aldım ama şu an için bir sıkıntım yok. Zaten yine öyle bir şey olursa herhalde bu sefer logolu alırım o parçayı. Bahsedeceklerim bu kadardı. Yine merak ettiğiniz, kafanıza takılan ya da şu sorunu yaşadım, ne yapmalıyız dediğiniz bir şey olursa yorumlarda yine yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için buraya kadar.